Merhabalar, aklımdaki kişi açılımı yapmaya geldim. Biliyorsunuz ki Instagram üzerinde her gün aklımdaki kişiyle ilgili video çekiyoruz. Ama ben buradan daha detaylı olarak aynı harita üzerinden gideceğim. Biliyorsunuz ki videolarımda bu haritanın sadeleştirilmiş şeklini paylaşıyorum. Öne çıkanlar bölümünü mutlaka izleyin. Nasıl bir bakım olduğunu zaten oradan öğrenmiş olursunuz. Her gün bilgisayardan görüntü aktarımı yapmak zor olduğu için e, telefon uygulamasından haritanın sade şeklini paylaşıyorum ama bilgisayardan da tek tek değerlendiriyorum. Hemen bakalım o zaman duyguları, düşünceleri nelerdir? Bir bakalım, başlayalım. Şimdi öncelikle kişinin enerjisine bakıldığında duygusal olarak bu dönemde özgürlüğü, bağımsızlığı ve kendi hayatındaki ikilemler arasında kalmış bir kişi var. Aynı zamanda şunu söyleyelim. İlişkiyi manipüle eden kişinin kendisi olma ihtimali çok yüksek. Yani sizinle ilgili döngüsünü manipüle eden, sizi sabote eden bir enerjisi var olarak görünüyor ve aynı zamanda siz yanal yoldan çıkmış olarak görünüyorsunuz. Yani on altı derece akreple geldik burada ve altı dereceyi de kapsıyor, altı dakikayı da kapsıyor. Ev türetme sistemiyle bakıldığında sanki siz kendi hayatınızda para döngüsüne, iş döngüsüne ki Venüs'ümüz burada odaklandığınız bir süreçtesiniz ama bakıldığı zaman bu kişi sanki sizin zaten kendi hayatınıza döndüğünüzün farkında gibi görünüyor. Şimdi onun yöneticisi Venüs ve bakıldığı zaman zaten siz altıncı ev vurgusuyla geliyorsunuz. Yani bu demek oluyor ki ki onun on ikinci evine denk geliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Kişinin sizin kendi hayatınızda bir şeyler elde etmeniz, bir şeyleri em, dengelemeniz, kendinizi dengeleyebilecek ve ona ihtiyacınızın olmamasıyla ilgili bir korkusu var. Fakat bunu hep manipüle ederek, sizi sabote ederek göstermiyor, saklıyor olabilir gibi görünüyor. Kendi içinde dengeyi sağlayayım derken hep sizi baston gibi e, kullanmak demeyeceğim ama yanında tuttuğu için, şimdi sizden fedakarlık beklediği için, onu iyileştirmenizi beklediği için, fakat bir yerden sonra siz, ben yoruldum, ben artık zarar görmek istemiyorum diyorsanız, saçlarım dökülüyor bu arada. <laughs> Zarar gördüm demek istemiyorsanız ki birçoğumuz istemiyor gibi görünüyor. Bir uzaklaşma enerjisine ya girdiniz ya girmek üzeresiniz. Bu yüzden de sizin sanki hayatınıza bakmanızla ilgili bir gündem bu kişinin hoşuna gitmiyor. Bu arada tam kesişimde olduğu için söylüyorum bunu. Direkt olarak bir araba yolculuğu var. Aranızda yakın mesafe değil de böyle ya şehir arası ya işte mesela atıyorum Avrupa yakası, Anadolu yakası gibi bir araba yolculuğu var. Bunun için e, ne kadarlık bir süreç dersek, e, şimdi bir derecelik bir açı var, hatta yarım derecelik açı. Boğa enerjisiyle sabit geldiği için e, özellikle sanki döngü olarak bakıldığında iki ya da üç haftalık bir süreç bir yerden bir yere gidiş, bir araya gelme isteği. Çünkü direkt olarak ilişkinize bir yatırım yapma arzusu var gibi görünüyor. Onu söyledim öncelikle. Bununla beraber çok dengesiz. Şu an aşırı dengesiz. Yani Şimdi şunu söyleyelim, çok sıkışmış enerji var. E, hep danışmanlıklarında söylediğim şey şudur. Bir kişi duyguları ne kadar bastırıyorsa, ne kadar kendi kendini sabote ediyorsa o duygular bir yerde patlamaya mahkumdur. Daha e, kuvvetli bir şekilde, daha acı verici şekilde belki ama kişi neyi psikolojik olarak e, bastırıyorsa o bedenine de yansır, hayatına da yansır, gerginlik olarak ortaya çıkar, sinir, stres yapar ve bir yerde o bastırılan e, duygular takıntı yapabilir, hırs yapabilir, daha güçlü ortaya çıkabilir. İşte burada sanki benim gördüğüm böyle bir senaryo. Kişi çok gergin, çok gelgitli, aşırı e, davranışları dengesiz ve bunu en net çevresi hissediyor. Çevre diyorum çünkü direkt olarak Jüpiter enerjisiyle geliyor. Bir arkadaş çevresi, bir sosyal çevre enerjisi var gibi görünüyor. Ee, aynı zamanda şunu söyleyelim. Anladığım kadarıyla bu kişinin e, herkes için geçerli olmakla beraber çocuğu olabilir. Ee, aynı zamanda insanların çok fazla beğendiği, sevdiği, göz önünde olmaya çalışan bir kişi olabilir. İlgiyi, alakayı inanılmaz seviyor olabilir. Çevresinde kadın, erkek fark etmeksizin ilgi çekmeyi sevdiği için çok fazla insan olabilir. Veya bu dönemde birilerini takip etmek, sosyal medyayı aşırı aşırı aktif kullanmak ee, ve sizin <laughs> sinirlerinizi zıplatıyor olma ihtimali çok yüksek. E, fakat bunu bilinçli olarak yaptı. Bir de şimdi burada Şiron da var. E, birilerini kullanarak iyileşmeye çalıştı. Çünkü kişinin e, ayrıldıysanız kendi hayatında bir kayıp yaşamış olma ihtimali. E, ya da beraberseniz şu anda işlerin yolunda gitmediğine dair bir e, sıkışmışlık hali söz konusu olabilir. Bu yüzden de bununla ilgili bir şifa arayışı var gibi görünüyor. Yani açık konuşmak gerekirse bu kişi e, şöyle düşünüyorsanız benden sonra birileriyle konuştu. E, burada benim gördüğüm ya da hala hayatında birinin olduğundan haberdarsanız maalesef ki insanların onun için bir yara bandı olabileceği, kendisini iyi hissetmek için birileriyle fazla fazla, her zamankinden daha fazla sosyalleşmiş olabileceği, e, gösteriş yapma, belki damarınıza basma ihtimali, ben iyiyim gibi bunları yapmış olabilir bakın. Daha önce de yapmış olabilir. Şimdi e, burada eş zamanlı olmak zorunda değil çünkü baktığınız zaman on bine yakın kişi izliyor. O yüzden eş zamanlı yaşamamış olabilirsiniz. Şimdi sizin de e, yanan yoldan çıkmış olmanız, e, özellikle sizin bir stresi arkada bırakma isteğinizi anlatıyor. Bu bize bu bir. İkincisi, e, bazılarımız için olumlu dönüşler ki zaten bunu Instagram'da çok fazla aldık. Aa, o e, fotoğrafa bayıldım bir danışanıma mektup gelmiş, içinde çiçek, posta kutusunda bayıldım. Yani e, bazılarımız için olumlu dönüşler, ılımlı dönüşler.
Hatta bitti olmayacak diyen arkadaşlarımız bile bu dönemde bir haber almış olarak görünüyor. Ee, o yüzden burada özellikle benim gördüğüm ilişkiyle ilgili e, ya geçmişte bir şeyleri bırakmak istediğiniz ya ilişkide beraber bir şeyleri geçmişte bırakmış olma ihtimaliniz çok yüksek. Bazılarımız da bu ilişkiyi e, bireysel olarak kendisi arkaya atmak istiyor olabilir. Şimdi burada kendi senaryonuza göre alın. Çünkü şimdi sizde e, şunu söyleyeyim. on beş derece terazi, on beş derece akrep arası direkt olarak yanan yoldur ve kişi bu, bu derecelerde geldiğinde dayanamıyorum, yoruldum, bunaldım, yapamıyorum ya da sorunun cevabı olumsuz, negatif olmaz. Ama burada bu dereceyi atlatmışsınız. Üstelik o kadar manidar geliyor ki on altı dereceyle. Yani siz on beş dereceyi bir derece atlatmışsınız. Bazılarımız çok yeni kararlar al- almış veya almak üzere. Bazılarımız döngüsünü yeni değiştiriyor. Bazılarımız adım yeni alıyor. Bazılarımız yeni bir döngüye giriyor ama yeni yeni. Ee, işte burada şunu da söyleyebilirim. Bazılarımız için yeni bir kişi de gelmiş olabilir hayatına. Onu gerçekten destekleyecek, onu gerçekten şifalandırabilecek yeni bir flört, maksimum bir aylık bir döngü ee, olmuş olabilir. Şimdi şunu da söyleyelim. Siz zaten bunaldığınız için biraz daha e, o hayal kırıklıklarından çıkmak istediğiniz bir gündemdesiniz ve Kuzey Ay düğümüne gidiyorsunuz. Çok güzel. Tabii ki bu biraz zaman alacak ama Kuzey Ay düğümü zaten retro harekette çalışır her zaman. Ee, kendi yöneticiniz de direkt <laughs> tam gaz devam ediyor ona. Bu ne demek biliyor musunuz? Maksimum e, şöyle bir retroyu da hesaba katacak olursak iki iki buçuk aylık bir süreç. Kişiyle e, ilgili bir değişime gireceğiniz, bir döngüye gireceğiniz bir süreç ve e, olması gerekenin olacağını gösterir. Şimdi Kuzey Ay düğümü bize der ki olması gereken bir şey var ve onu bekle. Kadersel olarak bir döngü var. Bazılarımız için bir kavuşma, bazılarımız için bir yüzleşme ama senin içini rahatlatacak, ferahlatacak bir şey var. Ki son dönemde ilginç ama şans hep sizden yana geliyor. Bakın, burada şunu diyen arkadaşlarımız olabilir. Hayır, benden yana değil, hayatım mahvoldu, acı çekiyorum. Bakın bunun sonlanacağı da görünüyor. Bu bir. İkincisi de bunun kadersel olduğu görünüyor. Yaşamanız gerekiyor zaten ki ruh eşliliği varsa. Ben normalde ruh eşliliği konusuna girmem. İkiz alev konusuna girmem. Çünkü ikiz alevimiz bizim bir tane olduğuna inandığımız e, ki daha çok spiritüel anlamda inancı olan insanların inandığı bir konu. Ruh eşliliğine inanırım bakın. Ama e, ikiz alev konusu herkes için özellikle dinen e, çok kabul edilebilir bir şey olmayabilir. Bu yüzden bu konuya girmiyorum ben.
E, o yüzden şunu söylemeliyim öncelikle. Bu kişilerinize ruhsal bir bağlantı hissediyorsanız ve diyorsanız ki yani bizim aramızda bir sıkıntı var, bir blokaj var, çözülmesi gereken bir şey var. Yahu ben adalet istiyorum. Bana şunu sunsun, bunu sunsun ya da bir şeyler ağzından dökülsün. Yani ondan bir şeyler duyayım, belki de bitireceğim diyen arkadaşlarımız olabilir. O kadar yılmış, bıkmış olan arkadaşlarımız olabilir. Tabii ki bu herkes için geçerli değil. Ama yorulduğunuz, bunaldığınız bir döngü varsa anladığım kadarıyla bunun son bulma potansiyeli çok yüksek. Üstelik bu kadersel olarak gerçekleşecek ki e, yine söylüyorum, sistem açısından, kader açısından, hani burada hmm, kişiyle ilahi adaleti yaşamanız açısından, almanız gereken dersler açısından bunun yaşanması gerekiyormuş. Bu bir. Bazılarımız diyorum ya, önümüzdeki süreçte bir kavuşma yaşayabilir. Bazılarımız bu kişiden vazgeçme aşamasına gelebilir. Ben burada derece açılara bakarak her ihtimali yorumluyorum. Herkes bu ihtimalleri farklı şekilde yaşıyor. Yani benim burada söylediklerim doğru ama herkes için farklı seçenekler mevcut. O yüzden buna göre ele alın. Fakat burada ayrıysanız da harita diyor ki böyle olması senin için daha hayırlı. Yani senin daha az üzülmen için, karşındaki kişinin derslerini alabilmesi için inan olması gereken bu diyor harita. Bunu da söyleyeyim. Yani burada yine size odaklı çalışıyor aslında harita diyebilirim. Çünkü sizin rahatlama durumunuzla beraber kişiye baktığınız zaman gelgitler çok fazla. Yönsüzlük çok fazla. Ee, ay zaten Admetos'a gidiyor. Yani karşına çıkacak çok fazla engel var. Çok fazla sıkıntı var ve e, bir anda karşısına çıkacak olaylar var. Pandora enerjisi de burada. Hiç beklemediği problemle karşılaşabilir. Gerçekten bu kaderimdeki bir döngü diyeceği bir mesele de olacak gibi görünüyor. Onun yaşayacağı bazı problem, sınavlar var. Bunlardan bazılarımız haberdar, bazılarımız ise kendi iyiliği için haberdar değil gibi görünüyor. Fakat burada kadersel bir döngüden bahsettiğimiz için demek ki aslında sistem sizi eşitliyor. Ee, bazılarımız bunu göremiyor olabilir. Bazılarımız ağzından dökülsün istiyor bunun. Yani özür dilesin, pişmanlığını göreyim, duyayım. Ama e, burada sizin önce ben diyeceğiniz, daha böyle kendinize odaklanacağınız, rahatlayacağınız bir enerji gördüğüm için bu enerjilere girmenize gerek yok. Şimdi e, şunu da söyleyelim. Kişinin on ikinci evine bir e, amor enerjisi geliyor. Amor aslında evet bir aşk olarak yorumluyoruz. Evet bir duygusallık olarak yorumluyoruz. E, fakat burada aynı zamanda e, Merkür ve Jüpiter, Hades ve Satürn, e, Ay ve Mars, <laughs> Mars ve e, Uranüs, e, Ay ve Neptün e, ve aynı zamanda Jüpiter ve Neptün, yani tüm orta noktalar neredeyse kişinin bilinçaltı konusunda.
Şimdi bunu bir yorumlayacak <laughs> olursak, hadi bir yorumlayalım. Ee, kişi diyor ki, benim hayatımda senden önce yaşamış olduğum bir kalp acısı var. Ben bu yüzden aşktan korkuyorum, aldatılmış olabilirim. Ee, ihanete uğramış, yalanla karşılaşmış ve çevreme çok zarar vermiş, çok takıntılı bir enerjiye geçmiş ve sevdikçe karşımdaki kişiye zarar vermiş olabilirim. Aynı zamanda bu benim hayatımda sen de olabilirsin bir geçmişimiz varsa. Ama ben kendimi doğru ifade eden bir insan değilim. Duygularımı biriktirip biriktirip patlayabiliyorum. Çok fazla fevri konuşabiliyorum. Çok sivri dilli olabiliyorum. Evet, seninle anlaşmayı çok özledim. Bu ilişkide en çok hoşuma giden şey aramızdaki telepatik bağlantı. Birbirimizi güçlendirebiliyoruz aynı zamanda. Ve çevre açısından birbirimizi destekliyoruz. Yani şöyle söyleyelim, bazılarımız gerçekten ortak bir çevreye sahip olabilir. Bazılarımız bir yerlere gidiyor, beraber vakit geçiriyor ve yeni insanlarla tanışıyor olabilir. Yani ortak arkadaşlarınız olabilir, beraber büyümüş olabilirsiniz burada. Ya da geçmişten bu yana çevre vasıtasıyla belki tanıştınız. Ama çevre açısından, eğlence açısından birbirimizi güçlendiriyoruz. Beraber yapabileceklerimizin planlarını yaptık belki de. Ve çok fazla hayal kurduk ama ben eylemlerimi çok dürtüsel yapan bir insanım. Önce yapan sonra düşünen bir insanım. Bu yüzden seni kırmış olabilirim veya önümüzdeki süreçte kıracak olabilirim. Çünkü şu anda e, aşırı gelgitliyim ve bu gelgitler daha çok para konularıma, iş konularıma, anne, abla konularıma dayanıyor olabilir ve bununla beraber evlilik konusuna dayanıyor olabilir. Çünkü zaten boğa enerjisiyle geldi ama e, Venüs zaten oranın, yani yedinci evin e, kendi yöneticisi, klasik yöneticisi, yani kendi klasik yöneticisi kendi evinde geldi ve rahat hissettiği e, bir enerjide geldi. Çünkü beş derece kuralıyla zaten bu kişi e, evlilik enerjisidir, gelecek enerjisidir. Varsa hayatında böyle bir konu, evlilik, imza ile boşanma konusu vesaire, bunlara çok odaklı olabilir ve yoruluyorum, düşündükçe işin içinden çıkamıyorum. Benim zamana ihtiyacım var. Evet, bir sevgim var ama duygularım şu an bana iyi gelmiyor diyor sanki. Yani sizi üzmekten de korkuyor bu kişi. Yani inanın bütün orta noktaların kişinin bilinçaltında, korkularında gelmesi bu ilişkinin aslında tamamen kişinin ders alması gereken, güven vermesi, güven alması gereken, geçmişi geçmişte bıraktı, bırakması gerektiğini öğrenmesi gereken, aşktan korkmaması, bu ilişkiyi hem tutunacak bir dal olarak görmemesi, hem de biraz daha sorumluluk alması gerektiğini öğrenmesi gereken, iki tarafın da ilişkide bazı haklarının olduğunu öğrenmesi gereken ve aynı zamanda Şunu da söyleyelim. Bu ilişkiye ihanet olabilir, kaybetme korkum olabilir, ileride terk edilebilirim e, gibi ego problemleriyle yaklaşmaması gerektiğini öğrenmesi gereken bir ilişki olarak geliyor. Yani siz aslında şunu söyleyeceğim. Bu kişi sizin karmik partneriniz olabilir. Siz böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama aynı zamanda asıl acı çekebilecek, asıl zorlanabilecek ama kuyruğu dik tutması e, sebebiyle görmeyebileceğiniz kişi bu kişi. Çünkü e, ilişki ve sistem anladığım kadarıyla bu kişiyi büyümeye zorluyor. E, gelişmeye, dönüşmeye zorluyor ve e, biliyorsunuz ki aslında ki zaten akrep enerjisiyle açıldı harita. Yani bu ne demek? Direkt olarak bir dönüşüm enerjisiyle geliyor. Ama hiçbir değişim dönüşüm bir anda olmuyor ve sancılı oluyor. Yani kişi zaten acı çekiyor ya da işte sıkışmışlık var, yorulmuşluk, yetersizlik, kendisini geliştirmekle ilgili bir problemi var. Bu yüzden onun daha yürümesi gereken yol var. Yani bu kişinin size yetişmesi için, sizin olgunluğunuzu sergileyebilmesi için kırk fırın ekmek yemesi gerekiyor olabilir. Çünkü kişi zaten diyor ki çok azimlisin, çok güçlüsün, inanılmaz seksüel <laughs> bir görüntün var. Yani bana bunu hissettirebiliyorsun. Çünkü anladığım kadarıyla bu kişi sizi çok beğeniyor fiziksel olarak ve burada cinsel bir enerji de görüyorum ben yoğun bir şekilde hem de. Ten teması, uzaklaştığınızda beraber uyuma isteği, sarılma, dokunma, ten bağımlılığı ya hani e, ne diyorduk biz ona ya? Temas bağımlılığı. Yani bu kişi size böyle, onu söyleyeyim. Yeni olsun, eski olsun, flört olsun hiç fark etmiyor. Bu kişinin size karşı yoğun bir tensel isteği var olarak da görünüyor. Ee, ama e, bazılarımız bunu erken yaşadıysa ilişkiyi zamanından erken tüketmiş olabilir, haksızlığa uğramış olabilir. Gereksiz yere hızlı yaşayıp beklentileri yükseltmiş olabilirsiniz. Bundan kaynaklı da acı çeken arkadaşlarımız da olabilir gibi görünüyor. Yani zamandan daha erken tükettiyseniz geçmişle ilgili bir hayal kırıklığı beş gün, beş hafta, beş aylık, maksimum beş aylık bir dönem var gibi görünüyor. Tabii ki bu açılımı inanın seneler öncesi içinde izleyen arkadaşlarımız var. E, hatta bir danışanım geçen gün yazdı. Onu paylaştım zaten Instagram'da. on bir ay sonra dönüş almış YouTube videomuzdan sonra demiştim ki gece saatlerinde mesaj gelecek, gelmiş. Ve kendisi dedi ki yani umudu kesmiştim. Gerçekten kesmiştim. Yani bazılarımız hiç beklemiyor ama merakından izliyor. O yüzden e, sanki benim gördüğüm, yine de ben bunu çok uzun süre almak istemiyorum. Belki de şu olabilir. Uzun süre önce ayrılmışsınızdır ama beş aydır takip ediyorsunuzdur ve hayatıyla ilgili bir üzüntünüz vardır gibi olabilir.
Ee, hadi bakalım bak başka başka başka. Ee, şöyle söyleyelim. Sizin için bir yol ayrımı var. Bunu zaten daha önce bakımda da söylemiştim. Konuşamıyorum. Çok yoruldum bugün. Bir de rahatsızım biraz. Anca midem bulanıyor çünkü zor konuşuyorum. Şimdi şunu söyleyelim. Bir karar, bir yol ayrımı, bir üçlü durum. Ee, önünüzde seçeneklerin olması, hayatınıza yeni birilerinin girme ihtimali. Ee, sizi kıskanan birilerinin dolduruşa gelip bir karara varma potansiyeliniz çok fazla. O yüzden bu dönemde seçici olmanız, mantıklı olmanız gerektiği görünüyor. Sezgileriniz çok yüksek olacak bu dönemde. Sezgilerinizi dinlemeniz gerektiği de görünüyor. Çünkü şunu söyleyebilirim. Burada bir kendi hem cinsleriniz tarafından birazcık farklı yola götürülebileceğiniz görünüyor. Hani sizi etkileyebilecek, kıskançlıkla yaklaşabilecek insanlar olabilir çevrenizde. İlişkinizle ilgili kimseye bir şey anlatmayın. Kendi içinizde bırakın biriksin ama kendi duygularınızı anlattığınızda sanki daha fazla negatif enerji alıyorsunuz. Daha fazla üzülüyorsunuz. Evet, anlık olarak rahatlıyorsunuz ama belki olumsuz yorum alıyorsunuz. O yüzden ben derim ki bu dönemde kendi içinize saklayın. Olumlu düşünmeye özen gösterin. Çünkü e, genel olarak bakıldığında çok olumsuz bir çalışan harita görmedim. Özellikle kişinin enerjisinde duygusal olarak çok fazla gerginlik var. Yani bu demektir ki zaten bir şeyleri sürekli kafasında senaryo olarak türetiyor. Bırakın türetmeye devam etsin zaten. Yani siz kendi akışınızda kalmaya devam edin. Ee, şunu söyleyelim. Bazılarımız gerçekten çok acı çekiyor ama buna son bulacak e, bir çözüm üreteceksiniz gibi görünüyor. Kendi hayatınız için. Bir de bazılarımızda şu var. Hep bir ayrıl barış döneminiz varsa. Ayrıl barış, ayrıl barış. Burada her bitişi fazla e, anlamlandırarak büyütüyor olduğunuzu da görüyorum. Ama bu şundan kaynaklı. Kişi sizi çok kaygılı bir insan haline getirmiş olabilir. Yani bu kişi sizi o kadar kaygılı bir hale getirmiş, o kadar kaygılı bağlanan biri olmuşsunuz ki en ufak bir şey de diyorsunuz ki bitti mi, bitecek mi, dönmeyecek mi? Ama ilişkiniz diyor ki zaten sen aslında alışkınsın gelgitlere. Ee, ve senin e, sezgilerin de güçlü. Bu kişinin seni sevdiğini de biliyorsun. Şimdi bazılarımız şunu söyleyebilir. Hayatına bakıyor, dönmüyor, dönmeye niyeti yok gibi. Şimdi burada buna göre zaten sizin bir yol çizmeniz gerektiği de görünüyor. Fakat genel olarak bakıldığında kişi, <laughs> şunu söyleyeceğim, at gibi gittiyse geri gelecek gibi duruyor. Çünkü harita bu şekilde çıktı, açıldı. Ama önce onun bir şeyler yaşaması gerekiyor. Bırakın yaşasın. Çünkü bu kişi bedel ödemeden gerçekten anlayan biri değil.
Ee, şunu da söyleyelim. Şimdi sizin kendi e, fiziksel özelliklerinize bir farklılık yapma ihtimaliniz. Saç boyamak, makyaj tarzınızı değiştirmek, kilo vermek, e, giyim kuşam anlamında bir değişim ya da e, görüştüğünüz kişilerle ilgili bir gizem yaratmak, girdiğiniz ortamlarla ilgili bir değişim yaratmak, bir tık daha lükse kaçmak, para anlamında yükselişe geçmek. Ama kendinize bir şey katacağınız, bu kişinin sizi kıskanacağı ve hayatınızla ilgili daha fazla merak duygusuna kapılabileceği görünüyor. Bir de engellerin kalkma ihtimali var fakat bu engeller yine önümüzdeki yirmi altı sıfır üç toplama çıkarma yapamıyorum şu an. Kafam durdu. Ay. yedi <laughs> en geç. yedi gün, ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi. Ee, normalde yedi gün yedi hafta olarak alınır ama ben yedi hafta olarak almak istemiyorum. İnşallah öyle değildir. Ha şu da olabilir ama sosyal medya engeli ise belki daha kısa dönemde kalkacak yedi bir vade. Ama aranızdaki engelleri tamamen kaldırmak veya engel teşkil eden insanları hayatınızdan çıkarması vesaire. Belki de hani negatif konuşan insanlardan etkilenmeyi bırakması. Ee, bu ya da işte ilişkiyi bile isteye engellemesi durumu varsa onda da bununla ilgili de yedi yedi haftalık bir süreçte belki bir gelişme yaşarsınız. Bir değişim sürecine girer olarak görünüyorsunuz. Çünkü evet bir problem var onun hayatında, evet bir atmatos enerjisi var ama aynı zamanda ay sizi de gösterdiği için şimdi siz engellediyseniz de bu e, birazcık zaman alacak gibi görünüyor engeli kaldırmanız. Ama öyle ya da böyle engellenme durumunun bir tık aşılabileceği ama önce sıkıntılı bir süreçten geçilebileceği, sizin öfkenizin dinmesi gerektiği, çünkü sanki içinizde hem bir kırgınlığın hem bir öfkenin hem de e, güvensizliğin olduğu, bunu aşması gerekeceğini gösteriyor harita bize aynı zamanda. Yani önümüzdeki sürece bir geçelim. Çünkü ben yoruldum. Şimdi zaten bir engel durumunun kalkabileceği ama birbirinize sert çıkışmamanız gereken bir dönem olabileceği. Çünkü kişinin şu anda kesinlikle üstüne gidilmesini kaldıramayacağı bir döngüde olduğu görünüyor. Zaten inanılmaz gergin. Yani inanılmaz bir iç çatışma var. O yüzden e, bu süreç biraz daha devam edecek olarak görünüyor. Bırakın devam etsin. Bırakın kendi duygularıyla da yüzleşsin. Çünkü bu kişi bu kadar duygularından kaçan bir insan olamaz ve yetersizlik kaygısı var. Bu bir ikincisi de şunu da söyleyebilirim. Hmm, sizin çok dişil bir ya da işte kendi karakterinize göre alın eril bir karakter olduğunuzu düşünüyor olabilir. E, cinsiyetinize göre alın pardon. O yüzden de e, size bir tık yetersizlik hissi var. Ve sanki sizi de hep manipüle ederek kendisi yeterliymiş gibi gösteriyor. Ya da işte güçlüymüş gibi gösteriyor.
Bir de para konuları çok fazla derdinde olabilir. E, ve özgürlüğünden çok taviz vermek istemiyor olabilir bu dönem içerisinde. Aynı zamanda bir alkol durumu da olabilir. E, sigaraya fazla sarmış olabilir. E, önümüzdeki süreçte bu kişiyle ilgili alacağınız bazı haberler var. Direkt olarak olmasa bile dolaylı olarak birilerinden bir şeyler duyacak olarak görünüyorsunuz. Kişinin göründüğü gibi olmadığını, farklı bir enerjide olduğunu, belki mutsuz olduğunu, belki hayatında bir şeyler sakladığını, belki hayatında farklı bir hengame içinde olduğunu fakat bunu dışarıya yansıtmak istemediğini görebilirsiniz gibi görünüyor. Denge ile ilgili bir problem var burada ama. Sizi çok zorlamış ve bu dönemde sabrınız çok tükenmiş. Lütfen dürtüsel davranmayın çünkü bu ilişkide dürtüsel davranan kaybedecek. Çünkü zaten kişi hep dürtüsel davranan tarafta. Onunla, onun gibi olursanız sizin kaybetme ihtimaliniz var. O yüzden dikkatli olmanız gereken de bir dönem olarak görünüyor. Genel olarak başka, şimdi ayın açılarını değerlendirmeye çalışıyorum. Jüpiter'den uzaklaştı zaten. Şimdi Jüpiter ve Uranüs vardı. Hani bir gelgitli dönem, bir özgürlük açısı, aynı zamanda olayları çok büyütmüş olma hali, kafasına göre takılma hali. İşte burada bir bitiş var evet ama yine de aynı zamanda ilişkinizle ilgili aşılması gereken bir problem, bir sıkıntı da olacak. Bunu önümüzdeki süreçte görecek veya duyacak olarak görünüyorsunuz zaten. Daha sonrasında nasıl bir açı yapıyor? Hmm. Bu kişiyle birbirinizin iş hayatını etkiliyorsanız bakın bununla ilgili de bir değişim yaşayacağınız veya bir gelişme yaşayacağınız görünüyor. Veya para konusu veya e, çevre konusu sizin hakkınızda konuştuğunu duyabilirsiniz. Çünkü direkt olarak M C ile bir e, açı yapıyor Ay. Ay zaten sizinle de etki edecek bir konuyu anlattığı için, ilişkiyle ilgili bir geleceği anlattığı için özellikle sizin e, iş hayatınız, maddi konunuz, konumunuz, ortam içinde, çevre içinde, sosyal hayatınızdaki durumunuzla ilgili bir şeyleri etkileyebilir veya konuşmalar geçebilir. Aynı zamanda sizin bir statü kazanmanız, kendinizi geliştirmeniz, yine bahsettiğim gibi bu ilişkiye direkt olarak etki edebilir. Hmm, hangi enerjiyle geliyor? Hmm, biraz sert bir enerjiyle geldi ya. Şöyle söyleyeyim. Olumlu değil de olumsuz etki edebilir ilişkiye. Yine bahsettiğim gibi bir kıskançlık teması var. Sizin terfi almanız, konum değiştirmeniz, çevre değişimi yaşamanız, güçlenmeniz bu kişiye batabilir. Açık konuşacağım sizinle. Bunu istemiyor. Yani evet, siz sonuçta ben kötü biri değilim, ben beni sevmiyor mu diyor olabilirsiniz. Sizin yanınızdayken sizi destekleyen kişi sizinle ilgili bir kaybetme korkusu yaşadığında size bir düşman kesiliyor olabilir. Kıskançlığından, hırsından kaynaklı bir memnuniyetsizlik ortaya çıkabilir ilişkinizle ilgili. O yüzden e, nasıl gelirse gelsin nispet yapıyormuş gibi davranabilir bakın size. E, lütfen karşılık vermeyin, olur mu?
Başka nasıl bir açı yapıyor bakayım. Hani farklı bir açıya gidecek mi yakın tarihte, ona bakmaya çalışıyorum. Ee, şöyle bir enerji var. Kişiden beklemediğiniz bir şey olacak. Beklemediğiniz bir haber, beklemediğiniz bir etki ama bu olumlu bir etkiyle geliyor. Korkacağınız bir şey değil olarak görünüyor bu yüzden. Hani negatif bir şey bir şekilde çalışmadı. Ee, olumlu bir etki alabilirsiniz. Hayallerinizle ilgili, daha önce konuştuğunuz bir şeyle ilgili bir paylaşım. Ee, üstü kapalı olarak size bir gönderme yapma hali olabilir. Olumlu bir etki alacağınız bir şey var burada açıkçası. Bu da üç haftalık bir süreç. üç gün, üç hafta, bunu bu şekilde ele alın. Çünkü üçlü bir zaman dilimi var. Hem de tam tamına üç olarak geldi. Alacağınız olumlu bir eylem olacak. Ya da olumlu bir gösterge olacak. Bir paylaşım dediğim gibi. Daha çok böyle üstü kapalı bir şey olarak gördüm. Ee, bu kişi bu arada kendi hayallerinden, kendi iç dünyasından da bir şeyleri size açıklamak isteyebilir. Yani direkt olarak bir adımla gel- gelirse eğer, bu kişi kendi içindekileri size dökecek gibi görünüyor. Ee, anlatmak istedikleri var gibi görünüyor çünkü. Şaşırabileceğiniz şeyler olabilir. Yine söylüyorum, harita sizden yana çalışıyor. Acılarınızın son bulacağını söylüyor. Eğer böyle bir sancılı süreciniz varsa ya da kritik bir döngüden geçtiyseniz, böyle düşünüyorsanız da olumlu bir etkiyle çalışacak. Fakat birazcık daha zaman, sabır, çünkü kritik döngülerde var gibi görünüyor yakın tarihlerde. Evet, bu şekilde videolarımız için Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Danışmanlık almadan öne çıkanları mutlaka izleyin. Hoşçakalın.